Şimdi biz bu Fatih Saraç'ı nereden biliyoruz? on yedi yirmi beş dosyalarından biliyoruz. Orada meşhur bir konuşması vardır. Ve o konuşma nedeniyle ismi Alo Fatih'e çıkmıştır. O konuşmada ne der biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan arıyor bunu. Habertürk'te işte iktidarı rahatsız edecek bir iki tane haber çıkmış. Tayyip Erdoğan arıyor Fatih Saraç'ı. Onu iktidar komiser olarak Habertürk'e koymuş. Ama Habertürk'te Kenan Tekdağ çok becerikli olduğu için Fatih Saraç'ı paraya boğup Tayyip Erdoğan'ın koyduğu adamı Turgay Ciner'in adamına dönüştürmüş parayla. Turgay Ciner ve e, <laughs> Kenan Tekdağ da bu açıdan süperlerdir ha. Dönüştürmüş. Şimdi Tayyip de kızıyor. Ulan diyor buraya adam koyduk diyor. Habertürk habire bize çakıyor diyor. Nasıl oluyor bu iş? Arıyor Fatih. Bu nasıl iş diyor filan, kızıyor, bağırıyor, çağırıyor Fatih Saraç'a. Fatih Saraç artık öyle bir hale geliyor ki Tayyip'in e, bağırıp çağırmasından. Aslında ses kaydını keşke yayınlasaydım şimdi. Diyor ki tamam efendim gereğini yapacağım diyor. Tayyip de diyor ki ne gereğini yapacağım diyor. Efendim kendimle ilgili de gereğini yapacağım diyor. <laughs> Kendimle ilgili de gereğini yapacağım diyor. Ondan sonra bu sebeple bu komik konuşması nedeniyle, o paniği nedeniyle ismi e, Alo Fatih'e çıkmıştı. Fatih Saraç'ın. Şimdi Fatih Saraç tabii Tayyip Erdoğan ailesinden birisi. Akrabalık falan bağı da var biliyorsunuz. Bunun kardeşini de YÖK başkanı yapmışlardı. Ailece ballı kişiler bunlar. Bunu tuttular, bir gözaltına aldılar, serbest bıraktılar. Yine o pisliğin içerisinden temizleyip çıkardılar bunu. Fakat Eyüpspor Başkanı'nı tutukladılar. Şimdi buradan menajerlere de iş gittiği zaman ve kulüp başkanlarına doğru da ilerlediği zaman ve bu futbolcuların hangi maçlarda bahis oynadıkları vesaire bunlar da ortaya çıktığı zaman işte olay dört dörtlük bir şike meselesine dönecek.